Özelliği budur. Direkt fayda alıp atmasıdır. Evde kuluçka makinesi nasıl yapabilirim? Bakın arkadaşlar, evde kuluçka makinesi yapmanın aslında birkaç tane yolu var. Bak mesela şurada buralarda ben bir tane çamaşır makinesinden kuluçka makinesi yapmıştım. Bayağı iyi verim aldım. İlk verimlerim, işte ilk çıkımlarım bayağı sıkıntılı oldu ama son verimlerim bayağı seksen beş doksana kadar yükselttiğim oldu. İyi bir şekilde dizayn ederseniz, iyi bir şekilde yaparsanız çıkımlarınız çok yüksek olur. Zaten bütün makinelerde hemen hemen aynı prensip geçerli. Havalandırmadır, nem oranıdır, sıcaklıktır. Mesela ben ilk makinalarımda sarı ampul kullanıyordum. Sarı ampul. Her neyse, tamam tamam. Sarı ampul kullanıyordum ve sıcaklığı iyi, iyi oluyordu ama iki ampul koyduğunda <laughs> hamam yapıyor içerisi. Bayağı hayvanlar kendi içinde pişiyor. Ama bir ampul yeterlidir tabii, büyüklüğe göre değişkenlik gösterir. E, makineye zaten termostat koyduktan sonra zaten anlıyorsun sıcaklığın ne kadar olduğunu. Stabil bir şekilde gitmiyorsa, sarı ampul çok fazla ısıtıyorsa havalandırmanı biraz daha fazla yapıp, suları biraz daha fazla yapabilirsin. Yani ona göre bir ayarlaman gerekiyor. Tabii yaz ayı ve kış ayı arasında biraz fark var. Yani kış aylarında yapman daha iyi, daha kaliteli. Çünkü yaz aylarında çok fazla sıcaklık yükseldiği için makine sürekli bir soğuk bir sıcak bir soğuk bir sıcak sıkıntı yaşar. Ama mesela kış aylarında stabildir. Akşam maksimum bir dört beş derece içerinin sıcaklığı düşer. Öğlen de bir iki üç derece yükselir. Ama mesela atıyorum geceleri otuz derece oldu mu öğlenlere kırk derece olur.